Siyah beyazlarda hedef Vitao. Ara transfer döneminde kadroya takviye yapmak isteyen Beşiktaş, Brezilya ekibi Internacional forması giyen Vitao'yu renklerine bağlamak istiyor. Devre arası transfer dönemi için kadroyu güçlendirmek isteyen Beşiktaş hakkında yeni bir iddia ortaya atıldı. E S P N'deki habere göre siyah beyaz ekip Brezilya ekibi Internacional'de forma giyen Vitao'yu kadroya katmak istiyor. Haberde ayrıca Flamengo'nun da yirmi beş yaşındaki savunmacıyla ilgilendiği ancak oyuncunun kariyerine Avrupa'da devam etmeye sıcak baktığı iddia edilmiş. Internacional'in Aralık iki bin yirmi altıya kadar kontratı bulunan Vitao'yu Ocak ayında satmayı planladığı aktarılmış. Haberde ayrıca Brezilya ekibinin başarılı savunmacı için on milyon euro seviyesinde bir bonservis talep edebileceği, kulübün bu rakamın altında bir teklife sıcak bakmadığı ifade ediliyor. Öte yandan transfer haberleri sonrası sosyal medya hesabından paylaşım yapan Vitao, hiçbir para sadakati satın alamaz ifadelerini kullandı. Internacional